Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El muradu bi ahvalihima, bu edille ve ahkamın halleriyle murat nedir dedik. Bunlardan bahsettik. Bu oraya atıf. El muradu bil hükmü, hükümle murat nedir? Şimdi hüküm deyince ne anlayacağız? Bizim maksadımız nedir? Bundan bahsedecek. Ma öyle bir vasıftır ki sebete bi hitabı şari'i, şari'in hitabıyla sabit olandır. Ama el mütealliki, taalluk eden, bi ef'alil ibadi, kulların fiiline taalluk eden şari'in hitabıyla sabit olandır. Şimdi burada hitabı şari' mıdır yoksa şari'in hitabıyla sabit olan mıdır yoksa bizatihi şari'in hitabı mıdır? Bu konuda Hanefilerle Şafiler arasında ihtilaf var. Onlarda şu hüküm yok. Mâ sebete kavli yok. Bizatihi diyorlar ki hitabı şari'i, şari'in hitabıdır diyorlar. Biz ise şari'in hitabıyla sabit olandır diyoruz. Yani ne demek bu? Mesela akimus salate kavlinin bizatihi efendim ifade ettiği mana nedir? İcaptır. Vücubiyet değil, icaptır. Allah'a bakan tarafı, şari'a bakan tarafı icaptır. Eğer sen buradan kalkar hükümle kasıt bizatihi hitabı şari' dersen o zaman icabı ifade etmiş olursun. Fakat burada kalkar da şari'in hitabıyla sabit olandır dersen onu da kul tarafına bakan yönüne itibar etmiş olursun. Kula bakan yönünde ne tahakkuk eder, ne ortaya çıkar? Vücubiyet ortaya çıkar. Şafiler her ne kadar bizatihi hitabı şari' dese de kendi kitaplarına baktığımızda vücubiyet olarak da bunu işlemektedir. Ama bunun gerektirdiği mana ise icaptır. İcap ise Mevla Teala'ya bakan taraftır. Vücubiyet ise kula bakan taraftır. O yüzden Hanefiler burada ne diyorlar? Mâ sebete diyorlar. Şimdi burada şari'in hitabıyla sabit olandır diyoruz. Şari'in hitabı deyince aklımıza ne gelir? Kitap gelir. Peki sünnet, icma, kıyas bunlarla sabit olanlar hüküm değil mi? Değil mi? Buna ne diyeceksin? Şimdi sünneti bu tarifin tahtına sokabiliriz. O kolay. Nedir? Çünkü vahiy dediğimiz metlub ve gayri metlub diye iki ayrılır. Değil mi? Metlub dediğimiz Kur'an-ı Kerim, gayri metlub dediğimiz sünnet-i nebeviyye. Bu itibarla buraya tarife sokarız. Peki icma ve kıyası nasıl buraya girdireceğiz? Diyorlar ki icma ve kıyas nedir? Muzhirdir, müsbit değildir. Ne demek? Yani <clears throat> kitap ve sünnette var olan ahkamı izhar eder, gizli kalmış konuları ortaya çıkartır. Yoksa müsbit, kendisi yeni bir hüküm koymaz diyorlar.
Anlaşıldı mı? Bu itibarla da kime dayanır? Şari'in hitabına dayanır. Tamam. Peki. Şimdi biz diyoruz ki bir ef'alil ibad diyoruz. Şafiiler ne diyorlar? Bir ef'alil mükellefin diyorlar. Mükelleflerin fiilleri diyorlar. Mükelleflerin fiili deyince Şafilere şöyle bir itiraz yapılabilir. Ya mükellef olmayan çoluk çocuk var. Bunların yaptığı mesela değil mi? Bir takım işler var. İşte efendim yani birisinin malını telef etti vesaire. Bunlara ne diyeceksiniz? O zaman sizin bu yaptığınız tarife göre çocuklar buraya girmedi. Yani çocukların yapmış olduğu işler ne değil? Mükellef kısmından değil. Buna ne diyeceksiniz diye bir işgal açılabilir mi Şafilere? Açılabilir. Ama ona da şöyle cevap verilmesi mümkün. Yahu o çocukların yapmış olduğu işler sonuçta kime dayanır? Ebeveyne dayanır. Mükelleflere dayanır yani. O itibarla da buraya katarız diyebilirler. O ciddi bir işgal değil yani onlara. Şimdi la hükme illa lillah. Böyle bir kaide var değil mi? La hükme illa lillah. Hüküm ancak kimindir? Allah'a aittir. Peki biz diyoruz ki mesela bir halife ya biat edildiği vakitte halifenin hükmüne uymak da nedir bu anlamda? Farzdır, şarttır. Sünnete uymak, yani Resulullah'ın hükmüne uymak nedir bu anlamda? Şarttır. Ama hüküm ancak Allah'adır. Buna ne diyeceksiniz? Değil mi? Ha, biz diyoruz ki gerek Resulullah Efendimiz'e yoksa gerekse ulul emri minküm, sizden olan ulul emri yani halifeye itaat etmenin farz olması, daha sonra onların söylediği bir takım hükümlerin hüküm olarak değerlendirilmesi şari'in sözünden kaynaklanan bir itibarladır diyoruz. Tamam mıyız? Dolayısıyla burayı da bu şekilde anlamak lazım. <clears throat> Şimdi buna binaen okuyalım. Ve bil hükmü, hükümle maksadımız ma sebete bi hitabi şari'i el muteallik bi ef'alil ibadi. Kulların fiillerine taalluk eden şari'in hitabıyla sabit olandır. Sabit olan vasıflardır. Ne gibi? Kel farziyeti vel vücubi vel nedbi vel ibahati vel kerahati vel hürmeti. Bunlar gibi. Şimdi bu söylemiş olduğumuz farziyet, vücub, mendup gibi kavramlar, vasıflar nedir? Bunlar teklifi olan ahkamlardandır. Şimdi burada bakıyoruz. Vaz'i hükümleri bir vaz'i hüküm, bir de teklifi hüküm diye ikiye ayıracağız. Tamam. Vaz'i hüküm dediğimiz şeyler nelerdir? Rükniyet, şartiyet, illiyet, sebebiyet, mani'iyet ve alemiyet. Yani alamet olması. Biz bunları ileriye doğru hepsini görecek miyiz? Göreceğiz inşallah. Biz bunlara vaz'i hüküm diyoruz. Vaz'i hüküm ne demek? Yani sen bir hükmü çıkartırken farz ya da vacip ya da sünnet olmasında bu hükmü tahlil ederken senin dayandığın kurallar.
Senin dayandığın bir takım kaideler, kavaitler. Şimdi bu konuda Hanefilerle Şafiler arasında ihtilaf var. Acaba vaz'i olan hükümler de ahkam-ı şer'iyyenin tahtına girer mi, girmez mi? Hanefiler diyor ki girer. Şafiler diyor ki girmez. Şafilere göre ahkam-ı şer'iyye dediğimiz az önce saydığımız farz, vücub, mendup, ibaha ve kerahattir. Bu kadardır. Şeylere ise Hanefilerde ise bunlar evet ahkam-ı teklifidir. Bunlar girdiği gibi vaz'i olan teklifler de girerler. Tamam mı? Ahkamlarda. Rükniyet, farziyet, vücubiyet, şartiyet, alemiyet, sebebiyet gibi. Bunlar da girer mi? Girer. Neden girer? Çünkü bunlar da sonuçta bizim bir hükmü icra etmemiz noktasında tesir ederler diyorlar. Anlaşıldı mı? Bir ev gibi düşünün, o evin müştemilatındandır. Ev denince artık o da evin bir parçası olmuştur gibi yani. Şafiler ise Allah bunu ahkam olarak tayin ettiğinde hangisine bakıyor? Vücubiyet, farziyet, mendup olması, bunlara bakıyor. Dolayısıyla bunlar girmez deseler de Hanefiler bunu kabul etmiyorlar. Çünkü hükmün sübutu bazen neye bağlı oluyor? Onun rükün olup olmamasına bağlı oluyor. Rüknün sübutu bazen onun illet olup olmamasına bağlı oluyor. Şart olup olmamasına bağlı oluyor. Demek ki hüküm ona bağlı oluyorsa bu da nedir? Ahkam-ı şer'iyedendir diyorlar. Tamam mıyız? Ha. Bu itibarla vaz'i olan hükümler buraya giriyor. Ama diğer dediğimiz teklifi olan telif değil, orası teklif olacak. Teklifi olan hükümler ise efendim onlar da ayrı bir kısım. Bunlar da kendi arasında fiili müessir olan hükümler, mülkiyet gibi de fiilin vasfı olan hükümler. Şimdi bunlar da dünyevi hükümler, bir de uhrevi olan hükümler. Bizim az önce okumuş olduğumuz farziyet, vücubiyet, mendup gibi kavramlar ise efendim bunlar uhrevi olan kısımlardandır. Uhrevi olan kısımlardandır. Ancak sahih, fesat, batıl, munakit, nafiz ve lazım olması ise dünyevi olan kısımlardandır. Burası pek yerimiz yetmediği için burada göstermedik ama inşallah koyabilirsek bunu da videoya koymaya çalışalım bu şemayı. Tamam? Evet. Demek ki sahih olması, sıhhat, fesat, butlan, inikat, nefaz, ademin nefaz bunlar nedir? Dünyevi olaraktan ahkam-ı teklifiye taalluk eden hükümlerdir. Bir de farz, vacip, mendup, mübah olması ise bunlar da uhrevi olan hükümlerdir. Tamam mıyız buraya kadar? Ha. Demek ki hükümler dedik hitab-ı şari ile sabit olandır. Ne gibi? Kel farziyeti. Farziyet gibi. Farziyet dediğimiz nedir bunlar? Teklifi olan hükümlerdir. Tamam. Teklifi olan hükümlerin ise uhrevi olan kısmındandır bunlar. Farziyet, vücub, mendup ve nedbi vel ibahati vel kerahati vel hürmeti. Daha vel fesadi. Fesat deyince nereye gidiyoruz? Bunlar ve sıhhati vel fesad demek de dünyevi olan. Teklifin, ahkam teklifin dünyevi olan kısmındayız. Vel butlani vel inikad ve ademihi. Tamam mıyız?
Ve nefaz ve ademihi. Evet. Ve lüzum ve ademihi. Bunlar da hepsi dünyevi olan ahkama giriyor. Daha ne gibidir? Oraya matuf. Kel farziyeti daha ve ke enva'il hitabil vad'iyyi. Bakın şimdi geldi. Vad'i olan hitap gibi. Vad'i olan hitap az önce dediğimiz burası. Bunlar ker rükniyeti. Rükniyet. Mesela nedir diyoruz? Rükniyetül kıyam değil mi? Gördünüz mü yan taraftaki? Farz olan namazlarda kıyamın rükün olması. Bakın rükün nedir? Bir olayın içinde olan şeydir. Dolayısıyla bir şeyin rüknü olması neyi ifade eder? Onun farz olmasını gerektirir. Bak ahkam-ı şer'iye demiş olduğumuz farzlıkta tesir etti mi? Etti. Ve şartiyeti. Şart. Mesela nikahta şahitlerin hazır olması meselesi. Şart mıdır? Şarttır. Dolayısıyla nikahın fasit olup olmaması noktasında tesir eder mi? Elbette eder. Değil mi? Nikah babında şartlar, şahitler olmadığı vakitte nikah nedir? Fasittir. Ama nikah babında fasit butlanla aynı mekan konumda değerlendirilir. Değil mi? Vel iliyeti. Mesela efendim alışverişte mülkün satma işinin mülkiyete illet olması gibi. Değil mi? O mülkiyet olduğu vakitte, yani alışveriş olduğu vakitte karşı tarafın mülkiyeti olmasında geçerli olan bir illet oluştu mu? Oluştu. Bak artık karşı tarafın mülkiyetinin sübutunda ne oldu? O illiyetlik efendim tesir etti yani. Ve sebebiyeti mesela namazda vaktin sebep olması gibi. Vel mani'iyeti işte mesela adamın vücudunda ne var? Bir necaset var. Necasetten dolayı namaz kılmasına engel olunuyor. Bak anlaşıldı mı? Gibi. Nokta. Devam. Ve bazı şafiiyeti, Şafilerin bazısı ise yu'ariful hükme, hükmü tarif ediyorlar. Şimdi neyle? Bir hitabillah. Allah'ın hitabıdır diyorlar. Hitabı şari demiyor. Mâ sebete bi hitabillah demiyorlar da bizatihi hitabullah'tır diyorlar. Hitabullah deyince neye bakıyor dedik biz? İcap kısmına bakıyorlar. Tamam mı? Allah'a taalluk eden. Öyle hitabullah ki el muteallike bi ef'alil mükellefin, mükelleflerin fiillerine taalluk eden Allah'ın hitabıdır. Ama ne ile taalluk? Bil iktizai evit tahyiri. İktiza ya da tahyir, muhayyerlikle. Ne demek bu? Bakalım şimdi ne demek olduğuna. <clears throat> Şimdi bakın biz ne dedik burada? Farziyet, vücub, nedip, ibaha, kerahat, hürmet dedik. Değil mi? Farziyet, vücubu bir düşünün. Dolayısıyla bu itibarla 5 tane ahkam-ı şer'i oluştu mu? Oluştu.
Şimdi bakın buradaki farziyet vücubiyeti bir düşündük. Mendubu da düşündük. Değil mi? Etti mi iki? Etti. Ortada ne var? İbaha var. Daha kerahat ve efendim bir de hürmet var. Tamam mıyız buraya kadar? Bakın farziyet dediğimiz vücubiyet burası. Bir de nedip yani mendup olması. Ortada ne var? İbaha var. Diğer tarafta hürmet ve tahrim yani kerahat var. Öyle mi? Kerahat ve hürmet var. Şimdi buradaki mendup olması, bir şeyin mendup olması o şeyin talep edildiğini ifade eder mi? Evet. Bir şeyin farz ya da vacip olması o şeyin talep edildiğini ifade eder mi? Evet. Bir şeyin haram, mekruh olması o şeyin yapılmamasının talep edildiğini ifade eder mi? Evet. Bir şeyin haram olması o şeyin yapılmamasını ifade eder mi? Demek ki ister farz ve efendim mendup deyin, isterse mekruh ve haram deyin. Bunlar ikisi de nedir? Talep manası var mıdır? Birisinde yapılması yönünde bir talep, diğerinde ise yapılmaması yönünde bir taleptir. Buraya kadar anladın mı? Bir iktiza dediğimiz bir talep demektir. Tamam. Talep burada gerekli mi? Gerekli. Ve tahyiri muhayyer olmak. Muhayyer olmak neresi? İbaha. Ne demek? Yapsan da yapmasan da muhayyersin, serbestsin. Anlaşıldı mı burası? Ancak şu konuda tartışma yapmış ulema. Yahu bir şeyde muhayyer olmak hüküm müdür demişler. Ahkam-ı şer'iye girer mi yani? Muhayyersin, yapsan da olur yapmaz. Hüküm müdür yani? Evet, hükümdür. Onun o konuda da serbest olduğunu bilmek bir hükümdür yani. Değil mi? Yapıp yapmamakta izinlisin. Bir hükümdür. Anlaşıldı mı? Ha. Dolayısıyla bir iktiza kavliyle şu dörde girdi. Anlaşıldı mı? İki yukarı iki aşağı diyebiliriz. Ortadakiyle bir tahyir kavliyle ne girdi? İbaha girdi. Ve la yec'alûne. Onlar kılmıyorlar. Gayrel vücubu ve nedbi vel ibahati vel kerahati vel hürmeti. Bunun dışındakileri kılmıyorlar. Minel hükmü. Hükmü şer'ide kılmıyorlar. Anlaşıldı mı? Minel hükmü derken hüküm kılmıyorlar değil. Hükmü şer'i kılmıyorlar. Şafilere göre hüküm dediğimiz vücub, mendup, ibaha, kerahat, hürmet. Bu kadar beş tane. Ahkam-ı şer'iye beştir diyorlar. Ve bazıhum, bazıları ise zâde fit ta'rifi, tarifte ziyade ediyorlar. Neyi? Kayda evil vad'i. Evil vad'i kaydını yapıyorlar. Ne demek o? Yani hitabullah, Allah'ın hitabıdır. El müteallike bi hitab bi ef'al mükellefin. Bakın bi ef'al mükellef dedi. Bil iktivai ve evi takhiri evil vad'i diyorlar. Anlaşıldı mı?
Evil vaz'i. Vaz'i deyince neyi de soktular buraya? Vaz'i hükümleri de ahkam-ı şer'iyenin tahtına girdirdiler. Demek ki Şafiler üç kısım bu konuda. Şimdi biz ikinci kısmı okuyoruz. Birinci kısım ne diyorlar? Kardeşim diyorlar sadece 5 tane ahkam-ı şer'iye 5'tir diyorlar. Nedir onlar? Vücub, mendup, ibaha, keraha, hürmet. Bitti. Tamam. Bunun yanındakilerin hiçbirinde ahkam-ı şer'i olarak bakmıyorlar. Evet vaz'idir, aklidir onlar diyorlar. Akli olması bu ayrı bir şey. Ahkam-ı şer'i olması ayrı bir şeydir diyorlar. İkinci grup ise o vaz'i olan hükümleri de tarife girdiriyor mu? Girdiriyor. Girdirebilmek için ne yapıyorlar? Evil vaz'i kaydına getiriyorlar. Tamam. Ve bazıhum, bazıları ise zâde fit tarifi kaydı evil vaz'i, evil vaz'i kaydını tarife girdirdiler. Kattılar, ziyade ettiler. Fe edrece, o bazısı idrac etti, girdi. El hitabel vaz'iyye, vaz'i olan hükmü de, hitabı da fil hükmü, hükmün tahtına girdirilmiş oldu. Buraya kadar tamam mıyız? Evet. Ve bazıhum, şimdi üçüncü kısım, ceale kıldı, el iktiza'e, iktizayı kıldı. Ne kıldı? E'amme minas sarihi. Sarihe şamil gelir kıldı demeyeceğiz burada. Tamam mı? Öyle mana verseniz olmaz. E'amme daha da umum kıldı. Minas sarih. Sarihten daha am bir mana ifade ettiğini kabullendi. Sarihten daha am bir mana olduğunu söyledi. Sarihten bir am bir mana. İktiza o zaman ne demek? Bir hakiki iktiza var. Bir de hükmü bir iktiza oldu yani. Hükmü iktiza olunca o zaman ne de girdi? Vaz'i olan teklifler de girdiler dedi. Feedrecehu, o zaman hükme girdirdi. Bihadel i'tibari, bu itibarla o vaz'i olan teklifi hükme girdirmiş oldu. Netice olarak Şafiler bu hükmün tarifi hususunda üç kısımlar. Birincisi hitab-ı şarih diyorlar. Sadece ve sadece efal mükellefin 5'tir diyorlar. Vücub, efendim, vücub, nedip, ibaha, keraha, hürmet. 5 tanedir. Tamam. Dolayısıyla o vaz'i olan teklifi buraya katmıyorlar. İkinci kısım ise evvel vaz'la kaydı getiriyor. Vaz'i olan teklifi de katıyor. Üçüncü kısım, evet onlar da girer tarife ama diyor evvel vaz'la kaydına ihtiyaç yoktur diyor. Ya ne var? Oradaki bir iktiza kaydını am yaparız. Hem efendim sarih olan talebe iktizaya hem de hükmü olan talebe iktizaya şamildir deriz. Bu itibarla vaz'ı da tarife sokarız, girdiririz diyorlar. Tamam mı?
Ve bi dahlil ahvali demiş olduğumuz. Bunu da nereye atfediyoruz? Gerideki el muradu maksat bi ahvalihime, el muradu bi dahlil ahvali. Buraya bağlıyoruz. Bu konu bildiğiniz mantığın bizatihi kendisi. Bu konuda ciddi tartışmalar olacak. O yüzden dolayı dersimiz buraya kadar. Tamam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.